Ben bu süreç sonunda örgütün desteğiyle hak ettiği yere geleceğinden eminim. Kendisine başarılar diliyorum. Bülent abi daha önce bir dönem il başkanlığım sırasında birlikte çalışma fırsatı da bulduk. O zaman partimizin 4. sıra milletvekili adayıydı. Mahalle mahalle, köy köy, girmedik kapıyı, açmadık ev bırakmadık. Gerçekten 4. sırada olmasına rağmen sanki 1. sıra adayıymış gibi tüm varlığıyla, tüm servetiyle, büyük bir özveriyle çalıştı. Bundan dolayı bu fırsatta bir kez daha teşekkür ediyorum parti adına. Gerçekten Çan gibi sol siyaseti yapmanın zor olduğu bir yerde Atatürkçü düşünce yapısıyla, Atatürkçü siyasal anlayışıyla Çan'ı belli bir ivme kazandıran çalışmalarıyla gerçekten Çan halkı tarafından takdir görmüş, sevilmiş bir partilimiz. Bundan da büyük mutluluk duyuyorum. Önümüzdeki dönem siyaseti artık bir iddia siyaseti olacaktır. Ülke yönetme siyaseti olacaktır. İktidar siyaseti olacaktır. Bu anlamda iddialı insanlara, enerjik, genç, dinamik insanlara ihtiyaç vardır. Ben sizin bu süreçte göstereceğiniz çalışmayla partimize güç vereceğinize, destek vereceğinize yürekten inanıyorum. Size başarılar diliyorum tekrar. Merkez ilçe olarak biz gerçekten Çanakkale'de siyaseti belirleme noktasında, siyasete yön verme noktasında öncülük ediyoruz. Üye yapısı, delege yapısı olarak sağlıklı bir örgütüz her şeyden önce. Son seçimlerde örgütün birlik ve beraberlik içerisinde çalıştığında Çanakkale'de %70 gibi büyük bir oyu da alabileceğini gösterdi. Bu anlamda Çanakkale Merkez İlçe örgütünün desteği her zaman partisini savunan, partisini tanıyan, partisiyle beraber çalışan insanlardan yana olacaktır. Biz bu süreçte genel merkez yoklamasının Çanakkale'de sağlıklı sonuç vermeyeceğini, hakim denetimde tüm üyelerin katılımıyla yapılacak bir ön seçimin hem parti içi demokrasiyi güçlendireceğini hem de Çanakkale'deki enerjik, dinamik örgüt yapısını ortaya çıkarmak yolunda son derece etkili olacağını düşünüyoruz. Israrımız, talebimiz budur. Aday adayı arkadaşlarımızın bunu bilerek çalışma yapması durumunda istedikleri hedefe daha kolay ulaşabilecekleri inancındayız. Ben bu duygu ve düşüncelerle sizlere tekrar başarılar diyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben öncelikle duygu ve düşünceleriniz için, şahsımla ilgili duygu ve düşünceleriniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten bölgemde ve Çanakkale bölgesinde elimden geldiğince mücadele gösteriyorum partim için. Bu işi de gerçekten seviyorum. Gönül verdim bu işe. Ve layık olmaya çalışıyorum, çalışacağım da. Tekrar teşekkür ediyorum. Ben müsaadenizle hazırlamış olduğum taslak üzerinden basın açıklamasını yapmak istiyorum. Evet, kıymetli bayanlar, sevgili gençler, katılımınızdan dolayı sizlere öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Merkez İlçe Başkanımız Hakan Evirgen başta olmak üzere tek tek tüm yönetim kurulu üyelerine teşekkür etmek istiyorum. Kadınlarımıza tek tek çok teşekkür etmek istiyorum. Katılımınızdan, desteğinizden dolayı mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. <clears throat> Değerli <clears throat> vatandaşlarım, değerli partililer, biliyorsunuz <clears throat> ismim Bülent Öz. Biz Çanakkale bölgesinde bir aile şirketi olarak turizm, inşaat, gıda sektörlerinde ticaretle uğraşmaktayız. Şirketlerimizde ben yönetim kurulu başkan vekilliğini ve genel müdürlüğünü üstlenmekteyim, yürütmekteyim. Ve bu sektörlerde hizmet veren işletmelerimiz sayesinde Çanakkale bölgesinde çalışanlarımızla birlikte bölgemize önemli bir katma değer ve istihdam sağlama adına karınca kararınca mücadele göstermekteyiz. Ben öte yandan da 8 yıldır Atatürkçü Düşünce Derneği Çan Şube Başkanlığı'nı da yürütmekteyim. Bu yıllar içerisinde yönetim kurullarımızla birlikte değerlerimize sahip çıkmak için hep mücadele gösterdik. Dernekle ilgili faaliyetlere de kısaca değinmek istiyorum. Ülkemizin önemli değerli insanlarını Altan Öymen gibi, Profesör Anıl Çeçen gibi, Profesör Doktor Erol Manisalı gibi, gazeteci yazar Erdoğan Aydın gibi, önceki Genel Başkan Yardımcımız Onur Öymen gibi bu değerli insanların katılımlarını sağlayarak halkla buluşturduk ve konferanslar düzenledik. 2005 yılında Lozan Barış Anlaşması'nı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 1. Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın da içinde bulunduğu heyetle birlikte anlaşmanın imzalandığı İsviçre'nin Cenevre kentinde Uşi Sarayı'nda birlikte kutladık. 23 Nisan 2008 tarihinde yaklaşık 1000 ilköğretim öğrencisine Çan Barış Sineması'nda bayram hediyesi olarak çizgi film seyrettirdik. Milli mücadele yıllarında Çan'da Kuvayi Milliye Kahramanı Müdafaa Hukuk Cemiyeti Başkanı Osman Efendi'nin mezarını restore ettik. Bunu neden anlatıyorum? Osman Efendi'nin 1942 yılında vefat ettiğini düşünürsek, o zamana kadar hiç ellenmeyen, restore edilmeyen, belki Çan'da nerede yattığı bile bilinmeyen Osman Efendi'nin harap içindeki mezarını 63 yıl sonra gidip restore etmek ve onu hatırlamak bize nasip oldu. Gönüllü Eğitim Projesi adı altında gelir düzeyi düşük öğrencilerimize ücretsiz kurs ve burs verdik.
Çanakkale şehitliklerine ve Anıtkabir'e vatandaşlarımızı kendi çabalarımızla ücretsiz götürdük. Karda kışta üzerine bir mont alacak parası olmayan, tespit ettiğimiz yine gelir düzeyi düşük öğrencilerimize kışlık kıyafetler aldık belli zaman aralıklarında. Köylerimize ve köylerde yaşayan çocuklarımıza 435 okuma kitabı, 35 cilt ansiklopedi ve her çocuğa oyuncak alıp oyuncak dağıttık. Yunanistan'ın Selanik şehrindeki Atatürk evine gezi çalışmaları içerisinde bulunduk. Kısaca bu ve buna benzer çalışmalar içerisinde bulunduk. Detayına fazla girmeye gerek yok. Dernekle ilgili çalışmaları neden anlattım? Çünkü çalışmalarımızın her birinde bölge insanımıza ve değerlerimize sahip çıkmak için mücadele ettik. Değerli partililer, kendimle ilgili de bir şey söylemem gerekirse, ben Atatürkçü düşünceyi anlamak ve anlatmak konularını içeren Öze Dönüş Hareketi adlı bir projeye imza attım. Bu projede Atatürkçü düşünceyi nasıl anlamalıyız ve bu düşüncenin Türkiye Cumhuriyeti'nin kalkınmasındaki asıl anlatmak istedikleri nelerdi konu başlıklarını içermektedir. Az önce Hakan Başkanımız ADD Genel Merkezi Kurultayı olmuştu 12 Haziran'da, geçtiğimiz 12 Haziran'da. Bizim de bir ekibimiz vardı. Eski Genel Sekreter Başkan adayımızdı. Bununla ilgili biz Karadeniz'den, Doğu Anadolu bölgesinden, Akdeniz'den tüm bölgeyi, Türkiye'nin tüm bölgelerini gezip o grup için mücadele göstermiştik. Bu projede o tabanla çözüm hareketiydi o hareketin ismi. Bu projede o hareket için hazırlanmış bir projedir ama maalesef seçimi kaybettik.
Ama bu 12 Haziran'da kazanacağız.
<laughs> Kazanacağız bu sefer, evet. Ve ilerleyen günlerde de ülke gündemiyle ilgili bunca zamandır yazmış olduğum yazıları bir araya getirerek yaklaşık 150 civarında da bir kitabım yayınlanacaktır.
150 sayfa.
150 sayfa civarında. 1998 yılında Cumhuriyetimizin 75. yılı törenleri nedeniyle Çan Kaymakamlığı tarafından düzenlenen resim ve karikatür yarışmasında yapmış olduğum resim çalışmasıyla ikincilik ödülü aldım. Az önce de belirttiğim gibi biz bir aile şirketi olarak yıllarca bölgemizde ticaretimizle hizmet etmeye çalıştığımız gibi yine yıllarca anadan babadan bu parti için mücadele vermiş bir aileden geliyorum. Özellikle rahmetli babam Hasan Öz, Çan'da Halk Gazetesi adıyla ilk yerel gazeteyi çıkarmış. İlçemizde Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun ilk muhabirliğini yapmış. Cumhuriyet Gazetesi'nin ve o dönemde revaçta olan Günaydın Gazetesi'nin ilk muhabirliklerini yapmış. Uzun yıllar partimizde ilçe başkanlığı ve İl Genel Meclis üyeliklerini yürütmüştür. Onun ilçe başkanlığı döneminde 1974 yılı yerel seçimlerinde 27 yıl aradan sonra Çan'da CHP olarak belediye kazanılmıştır.
Kendisi CHP için servetini harcamış, bedeller ödemiş, ancak tüm zorluklara rağmen mücadelesinden ödün vermemiştir. Annem Nurduran Öz de yıllarca kadın kollarımızda başkanlık ve yöneticilik yapmış. 80 öncesi gene Cumhuriyet Halk Partisi'ne atfen yazdığı şiir ve makaleleri bir araya getirerek bir kitap basmıştır. Annemin de bir kitabı vardır. Bu eserlerini ölümsüzleştirmiştir. Evet, tüm bunları söylemekten, hatırlamaktan ve hatırlatmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Çünkü yıllarca ticarette veya siyasette insanımıza, vatandaşımıza hizmet vermiş, birçok alanda başarı göstermiş bir ailenin mensubu olmaktan onur ve mutluluk duyuyorum açıkçası. Böyle bir misyondan gelen biri olarak sizlere, Çanakkale'mize hizmet etmek istiyorum. Bu konuda ne kadar istekli ve arzulu olduğumu da inanmanızı istiyorum. Ve bu düşüncelerle vatandaşlarımın huzuruna çıkıyorum. Ve önemli belirtmek isterim ki tüm çabamı, enerjimi, varlığımı sizlere, vatandaşlarıma adayacağıma ant içiyorum. Bu düşünceyle Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum. Değerli partilerim, hepinizin bildiği gibi 2007 genel seçimlerinde de partimizin 4. sıra adayıydım. Sizlerin ve kamuoyunun takdirlerinize sunarım ki, başkanımız da ifade ettikleri gibi bulunduğum sıraya bakmaksızın Cumhuriyet Halk Partisi için nasıl bir üstün gayret ve çaba gösterdiğimi, bu yolda maddi manevi tüm çabalarımı bu uğurda zevkle harcadığımı, Çanakkale'de girmedik köy, dolaşmadık belde kalmayarak partimde ödün vermeden mücadele ettiğimi hatırlatmak isterim. Dolayısıyla benim bu yolda ne kadar gönüllü olduğumu, partimde bana hangi mevkide olursa olsun verilecek her türlü görevde bir asker gibi hazır kıta partimin ve sizlerin emrinde olduğumu bilmenizi istiyorum. Ve az önce de arz etmiş olduğum gibi tüm çabamı, enerjimi partime, siz değerli vatandaşlarıma adayacağımı bir kez daha hatırlatmak istiyorum.